Ekonomi olmadan savaşılmıyor, ekonomi olmadan dik durulmuyor, ekonomi olmadan e, boyun bükülüyor. Bu noktada pek çok şeyi sıralayabilir sosyal hayata dair de. Şimdi konuğumuz e, enerji uzmanı ve stratejist e, Sayın Fuat Şengül, bizlerle birlikte olan isim. Sayın Şengül, hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
E, ben biraz girişi uzun tuttum çünkü Rusya'nın gelmiş olduğu noktada oldukça önemli. Fakat e, mesela Sayın Başbakan Davutoğlu açıklama yapıyor. İşte diyor ki biz diyor çocuk maaşı vereceğiz, e, şunu yapacağız e, ve bu noktada katlamalı bir şekilde ilerleyecek. Şimdi bir hesap yapıldığında Türkiye'de yirmi milyon hane halkı olduğunda veya işte daha fazlasını hesap edelim. Atıyorum kafadan yirmi milyon. E, bu noktada bu kadar parayı hangi kaynakla verecek diye e, akıllarda bir soru işareti düşüyor. Çünkü Türkiye'de özelleştirmeler diz boyu. Sorum şu, özelleştirmelerle sosyal devlet mümkün mü?
Tabii şöyle başlamak lazım. Yani devletlerin ekonomileri ailelerin ekonomilerinden çok farklı değil. Siz evdeki çocuklara diyorsunuz ki size işte bugün bu sene kızım sana iki çift ayakkabı alacağım. Oğlum sana bir pantolon alacağım. Hanım sana bir elbise alacağım gibi bir plan kuruyorsunuz. Önümüzdeki yılda yapılabilecekler diye bir ekonomik tablo çiziyorsunuz evdekilerin e, gönlünü alarak onları oyalamak için. E şimdi Sayın Davutoğlu'nunki de buna buna benziyor. Yani işte tabii Milli Ekonomi Modeli kitabı ve projesi kimseden saklanmış değil. Kongrelerle yurt dışında anlatılmış. Türkiye'de defalarca bütün il, ilçe, kasaba, köy anlatılmış. Nasıl yapılacağı, nasıl edileceği. Ama bu projeyi kitabından okuyarak anlatmak gayet kolay. Okuyarak anlatabilirsiniz. Ama bunun nasıl uygulanacağı ile ilgili içerisindeki formülleri sahibine sormadığınız müddetçe bulmanız mümkün değil. E şimdi bizde de şöyle bir adet var maalesef. Yani aşırma, efendim e, tabirimiz maruz görün, hırsızlık artık e, legal, doğal e, Türk siyasetçileri göstermediler. Bunu diğer partiler de yaptılar. Seçim seçim yaklaştıkça e, bu herkes şuna inanmış yalnız. En güzel tarafı şu. Hangi siyasi partiye bakarsanız bakın çözüm milli ekonomi modelinde olduğunu biliyor. Yani bu başbakan da en sonunda bunu itiraf etmiş oldu. <laughs> Çözüm milli ekonomi modelinde. Ama bu milli ekonomi modelini yani Profesör Doktor Haydar Baş Bey uygulaması biz, biz buradan neler alıp da bir şeyler yapabilir miyiz zannı içerisinde bunları söylüyorlar.
Bunu nereden yapacağınızla ilgili bir kaynak bulmanız gerekiyor. Şimdi devletin kaynaklarına baktığımız zaman, yani hükümetin kaynakları, devletin kaynakları nereden? E şu anda maalesef en büyük kaynak vergi olarak algılanıyor. Şimdi halkımızın e, gözünü dört açması için iki tane açıklanan şeyi yan yana koyup anlatmaya çalışacağım. Bir tanesinde dedi ki başbakan işte çocuğa şunu vereceğiz. Birinci çocuğa şu, ikinci çocuğa, üçüncü çocuğa bu. Bu da bir kere verilecek zaten. Verilirse. Ee, ama onun yanında da hemen bir başka şey açıklandı. Ne açıklandı? Gayrimenkulden elde edilen gelirlere ekstra vergiler geleceği. Veya şehir içerisinde bir gayrimenkulünüz varsa bunun emlak vergisinin arttırılacağı, araçların üzerindeki işte motor hacimlerine göre vergilerin arttırılacağı, efendime söyleyeyim e, arsalardan elde edilecek imar yenilemelerinde oluşacak gelire ekstra vergi geleceği. Yani bugün kendi oturduğunuz bir daire dahi olmuş olsa onun vergisini vermek zorundasınız. Hani konut, e, barınma anayasal bir haktı. Yok. Kendinize ait bir daireniz varsa gene şanslısınız ama bunun da devlete, devlete vergisi şu anda mevcudun iki katına, üç katına çıkacak. Bunu başbakan açıkladı. İlk önce dediler ki bu seçimden sonra uygulanacak. Yani halkımızı artık hani gözü gözün içine parmak sokuluyor. Diyor ki siyasi iktidar size. Size diyor büyük bir vergi uygulayacağım ama seçimden sonra uygulayacağım. Seçime kadar seçime kadar böyle yapmayacağım. Siz bana oylarınızı verin yine. Seçimden sonra bu <laughs> vergileri sizin üzerinize bindireceğim. Yani bu kadar insanın gözün içine parmak sokulduğu halde nasıl insan aymıyor bundan? Yani bir yerden sana bir şeyler vaat edilirken öbür taraftan bunun iki katı, üç katı vergiler ortaya konuyor. Niye böyle yapılıyor? Devletlerin e, kaynakları sadece vergi mi? Hayır. Vergi en son kaynak olmak zorunda. Öyle olmalı ama bizde birinci kaynak. Siz elinizdeki bütün kamu idarelerini size katma değer oluşturan, yani kamunun giderlerinde, harcamalarında size katma değeri oluşturan Tüpraş'ından şeker fabrikalarına, limanlarına, tersanelerine, demir yollarına ne varsa elinizden satıp çıkarttınız. Elektrik üretim santrallerini. Şimdi iki bin on beşte Türkiye'nin olmazsa olmazı Afşin Elbistan Termik Santrali satışta. Yatağan Termik Santrali satışta. Yeniköy Termik Santrali satışta. Hamitabat satıldı.
Yani siz elinizdekileri sattınız, sattınız, sattınız. Sonra devlet en son açıklama yapıyor. Diyor ki ya diyor bu kadar satış yaptınız ama diyor. Gene devletin kurumu. Bunların diyor kamu giderlerine desteği ne oldu? Eskiden diyor bunlar varken bunların size desteği yüzde altıydı. Şimdi bu diyor yüzde bire indi. Yani sizin bu sattırarak, satarak elde ettiğiniz paraların kamuya yararı yüzde bire indi. Yüzde beş yüz aşağı geldi yani. Ne o? Biz bu yüklerden kurtulacağız. Özel sektör bunları daha iyi işletecek. Efendim topluma daha faydalı olacak diye sattınız. Kime sattınız? Yabancılara sattınız. Adam babasının hayrına mı sanıp geldi buradan aldı bu elektrik üretim santralini? Yok, kendi cebine ekstra para koymak için. Peki bu elektrik üretim santrali hangi ham maddeyle çalışıyordu? Senin yeraltı kaynağı olan kömürle çalışıyordu. Yani sen bu yatırımı yaptın. Yatırımlar yapılırken de ki iktidarlarda demişlerdi ki bizim atalarımıza, dedelerimize, babalarımıza kemerleri sıkalım, kemerleri sıkalım, bunu yaparsak kurtulacağız, şunu yaparsak kurtulacağız. Gene bu milletin büyük özverisiyle yapılmış olan bütün değerler yok pahasına, hani miras yedi çocuk gibi hepsini sattık gitti. Peki bunları sattık, yedik. Kaynak olarak elimize bir şey kalmadı, vergiye dayandık. Bunlar gitti diyelim. E peki kardeşim şu anda sen vatandaşa ithal enerji getiriyorsun, doğalgaz ithal ediyorsun. Adam diyor ki sana indirim yapayım. Bunun parasını kendi paranla öde, T L ile öde. Yok diyorsun, ben ödemem, ben dolarla ödeyeceğim illa. Öyle mi? Putin geldi dedi ki ya sattığımız doğalgazı T L ile ver, ben de senden mal alırken ruble vereyim dedi. Yok olmaz dedi. Ondan sonra vatandaş şimdi kış ayındayız işte. Gene bugün İstanbul'da havalar biraz düzeldi. Bir hafta önce müthiş soğuklar vardı. Yeniden soğuklar. Şubat ayında yeniden soğuk olacak havalar. E vatandaşa diyorsun ki e kardeşim ne yapalım? Doğalgaza zam yapmak zorundayım. Niye? E döviz artıyor. Arkadaş bunu satan ülke, bunun sahibi olan ülke diyor ki dolarla alma kardeşim, T L ile al diyor. Ya T L artıyor mu? O adam, satan adam bütün kur riskleri, her şeyleri göze almış. Yeter ki diyor e, milli paralarla milli ekonomi modeli dediğini yapalım diyor Rusya. Milli ekonomi modeli dediğini uygulayalım. Sen de rahat et, ben de edeyim. Sen her ne kadar milli ekonomi modeli burada kıymetini bilmedin ama diyor biz faydasını gördük. Sana da bu imkanı bir tanesini sunalım.
Ben burada millete sesleniyorum artık ayalım yani. Yeter ya. Yeter.
Şimdi e, bu kaynaklar, e, ben araya girdim ama bu kaynaklar ilk defa milli ekonomi modeliyle Türkiye'de gündem olmaya başladı. Ya buradan yeminle mi konuşmak lazım, kasemle mi konuşmak lazım, el basıp mı konuşmak lazım? Bilemiyorum ama ya mesela
Ya bu ülkede altın madeni var diye Profesör Doktor Haydar Bey kendini hırpaladı durdu, bütün Türkiye'yi dolaştı.
evet, evet.
Gümüşhanesi'nden Edirne'sine bilmem neresine kadar. Gelin bu altın madenini hep beraber işletelim. Altın tüccarı yapayım siz dedi. Yok dedi herkes. Burada altın mı altın yok. Yalan dediler. Bugün Eldorado Gold, Anatolian Minerals ki bunlar Kurtuluş Savaşı'nda bize kurşun atan çetelere finanse eden Atatürk'ün kovduğu firmalar. Geldiler bütün altınımızı aldılar gittiler.